Herkese merhaba. Tadı damağınızda kalacak hot dog tarifi paylaşıyorum. İlk olarak soğuk tereyağına kaynar suyu ekleyerek tereyağı eriyene kadar karıştırıyoruz. Ondan sonra üzerine sütümüzü ekliyoruz. Hafifçe karıştırdıktan sonra üzerine şeker ve kuru mayayı katarak kuru maya eriyene kadar güzelce çırpıyoruz. Kuru maya eridikten sonra üzerine yumurta ve tuzumuzu ekleyerek tekrardan güzelce karıştırıyoruz. Hazırladığımız sıvı kıvamını aldıktan sonra önceden ölçmüş olduğumuz unumuza ekleyerek önce kaşıkla sonradan elimizle hafif karıştırdıktan sonra hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra bir kaba alıyoruz ve yapışmaması için üzerine bir aş kaşık ayçiçek yağını dökerek elimizle sıvıyoruz. Hazır hamurumuzun üzerini kapatarak bir saat mayalamaya ılık bir yere bırakıyoruz. Bu sırada salatamızı yapıyoruz. Bunun için rendelediğimiz havuçları üzerine tuz ekleyip karıştırarak bir kenarda bekletiyoruz. Ocakta sıvı yağla pul biber kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kenarda bekleyen havuçlarımızın üzerine şeker, karabiber, dereotu, sirke, iki diş sarımsağımızı ekleyerek güzelce karıştırıyoruz. En son olarak da hazırlamış olduğumuz sıvı yağ karışımını üzerine döküyoruz ve tekrardan bir kere karıştırıyoruz ve bizim salatamız hazır oluyor. Sonra bir saat beklemiş olan hamurumuzu alıp parçalara bölüyoruz. Ben on parçaya ayırdım. İsterseniz siz daha küçük yaparak daha çok parçalara da ayırabilirsiniz. Aynı zamanda bu hamuru hamburger hamuru olarak kullanabilirsiniz. Veya hamur yapmak istemiyorsanız ya da zamanınız kısıtlıysa marketten aldığınız hot dog hamuruyla da hot dog veya hamburger yapabilirsiniz. Böyle on parçaya ayırdıktan sonra hafif yuvarlatarak kenarda üzerini kapatıp on dakika bekletiyoruz. on dakika bekledikten sonra hamurumuzu oval veya dikdörtgen bir şekilde açıyoruz. Hamurumuzu açtıktan sonra önce bir kenarından sonra da diğer kenarından üç kere katlayarak birbirine yapıştırıyoruz. Hamurunuzun iyice yapıştığından emin olun çünkü fırına attığınız zaman açılabilir. Açılmaması için kenarlarını da güzelce birbirine yapıştırıyoruz. Hafif hamurumuzu yuvarlatarak bu şekilde ters döndürerek fırın kabımıza diziyoruz. Ondan sonra fırın kabında hava geçirmeyecek şekilde üzerini kapatarak on dakika bekletiyoruz. Hamurumuzun üzeri için bir yumurtaya şeker ve sıvı yağ ekleyerek güzelce karıştırdıktan sonra hamurumuzun üzerine sürüyoruz.
Bu hamurunuza güzel parlaklık ve renk verecektir. Üzerine isterseniz susam dökebilirsiniz. Ve önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yirmi yirmi beş dakika pişiriyoruz. Hazır olan ekmeklerimizi ikiye bölerek hot dogumuzu topluyoruz. Ben sos olarak ketçap ve mayonez kullandım. Siz isterseniz hardal da kullanabilirsiniz. Üzerine havuç salatamızı ve isteğe bağlı domates veya salatalığımızı ve sosisimizi ekleyerek üzerine ketçap ve mayonezimizi döküyoruz ve bizim hot dogumuz hazır. Bu lezzetli hot dogla çocuklarınızı mutlu edebilirsiniz. Afiyet olsun.